Yani cellat kardeşim, niye her söylenenin üstüne alınıyorsun? Küçük bir takipçim abi sana baba diyebilir miyiz diye sordu. Ben de ben size babalık değil abilik kardeşlik yapmaya çalışıyorum dedim. Hemen oradan burnuma laf atıyorum. Küçük yaşta bir kaza geçirdim ve burnum kırıldı. Benim ailemin maddi durumu seninki kadar böyle çok iyi olmadığı için yaptıramadım cellatçım. Ve bu yaşıma kadar yamuk bir burunla zar zor nefes alarak geldim. <laughs> Tam bu yaşıma kadar bak. <laughs> Yani insanların bedenleriyle dalga geçmekten vazgeçin oğlum. Ta o martı kaşlarının ortasına alıyorsun, ben bir şey diyor muyum? Suratına elli tane fondöten sürüyorsun. Bir şey diyor muyum? Hayır, çünkü Allah vergisi kardeşim. <laughs> İstediğini yapabilirsin. Ben de seni kaşınla mı dalga geçeyim yani? McDonald's yeminine. Yani gerçekten şu burnu ne kadar zorluklarla yaptırdığımı bir bilsen kalkıp konuşmazdım be kardeşim. Kiminle küçük bir tartışmam olsa hemen burnuma sarıyorsunuz. Ne var oğlum bu burunda anlamıyorum ki. Eskisi kadar büyük olsa batar anlarım. Da şimdi minnacık ponçik. O paralarla kıyafet alıp insanlara gösteriş yapacağına videolarında keşke kendine birazcık böyle karakter alsaydın. Böyle olmazdı.